hizmette bulunanlar il alem ne derse desin, nasıl üzerine gelirlerse gelirse. Esas gücü, kuvveti esasen adammışlık. Kendini de bir yüksek meşkureye adımı ve sahiye kadar adamı. Her şeyi Allah için yapma. Kendini hiç karıştırma o işe. Kaybedenler o yolda kaybettiler. İmamlar, vaizler, müftüler, ilahiyatçılar, de kaybettiler. Cenab-ı Hakk'ın ilim adına, bilgi adına, makam, ı adına, imkan adına onlara verdikleri şeyleri, onlar dünyevi refahları, saadetleri, mutlulukları, alkışlamaları, takdir edilmeleri istikametinde değerlendirdiler. Evet. Bu açıdan da alternatif bir ekibi ihtiyaç var bu ekipte her şeyi Allah için yapacak. Hatta var sözlerde bir isim de Ölmeyi sürme kabul edecek. Maşallah sizler hep bir şey yaptınız. Allah Allah niye bana bu hakareti yapmıyorsunuz? Allah yapıyor niye yani bize mal ediyor? Cenab-ı onca imkan fırsat vermiş. Bunun hakkını vermezsin değil o yani sadece bizi insan olarak yaratması. Hatta çok defa diyorum bir bardak su yani. Olmasa ne yaparsın yani? Seninle o su arasındaki münasebet. Onun hususi bir terkip vücuduna gelince değişik yerlere ayrılmaz. Bütün öyle ince hesap edilmiş, öyle riyazi bir düşünce bir var ki ilmi muhiti ilahi olmazsa bunlar hiç bir olmaz. Ne kadar Allah'a karşı boğuşursun. Evet. Bunun için Hz. Pir diyor yani, ubudiyet mukaddime-i nimeti layıka değil, netice-i nimeti sabıtadır. Evet, biz müşafatımız olur Elli siz? 50 defa kat katılalım. Cenab-ı Hakk'ın bugüne kadar bize lütfettiği şeyler, bunlar onun büyüklüğüne karşı, umuruna karşı, lütfettiği şeylere karşı hiç durmadan başımızı yerden kaldırmasak, hep secde de olsak, aç tutsak, ona oruç desek, hiçbir şey yemesek, sabahlara kadar Selefi Salih'in yaptığı gibi yüzlerce rekat namaz kılsak, Kur'an-ı Kerim her gece iki defa atmesek, fakat bunlar yine Cenab-ı Hakk'ın uluğuna, yüceliğine, bizi onların istifatına karşı mukabele sayılmaz. Şükür, teşekkür sayılmaz. Nasıl sana şükrederim ki ben senin benim şükretmem bile senin bir lütfun. O da ayrı bir şükrü gerektiriyor. O da ayrı bir şükrü gerektiriyor. O da ayrı bir şükrü gerektiriyor. şimdi evet, şimdi karakteri bu olmuş ve bu hale gelmiş ekibe ihtiyaç var yani. adamı uçuruklar ihtiyaç var. Yani sonra iade ederler, etmezler. Önce meseleyi ona bağlı da götürmemek lazım. Ancak böyle böyle celli yıl esettin fil gelecek nesiller arasında da hayırla iade edilme. İşte diyorlar yani sinisine radiyallahu anh sinisine Rahim Allah diyorlar, Kimisine Kudüs'e sebebi diyorlar. Konumlarına göre, Allah'la münasebetlerine göre, efendim, işlerinin rengine ve desenine göre bir şey söylemiyor onlara. Derler, derler. Fakat onlara bağlı yaparsa o mesele yine küçültmüş olur her şey. Her şey sıfırlanır birdenbire. Sıfırlamamak o meseleyi Bence namütenahiye bağlı götürmek lazım, namütenahi olsun. Kendi darlığımız içinde meseleleri değerlendirirsek, bence çok büyük şeylere açık olan şeyleri daraltmış oluruz. Meseleleri, şöyle bu günün darlığı içinde ele almamak lazım. Yarın var, öbür gün var, öbür gün var. Cenab-ı Hak geçmişte esasen bir şey yaptı. Demek ki her zaman aynı şeyleri yapabilir yani. Onlar geçmişte yapılan şeyler, gelecekte yapılacak şeyler adına en inandırıcı ötümen yani. yani. siz bir evle başlıyorsunuz, bir dershaneyle başlıyorsunuz. Belki devletlerin, büyük devletlerin yapamadığı şeyler ulaşıyor. Allah'ın izniyle değil. Bugün kısmen o mumları söndürdüler. Hazreti Mevla'nın bunu tutuşturmayı tavsiye ediyor. Bir mum başka bir mum tutuşturduğunca dışarıdan hiçbir şey kaybetmez diyor. Demek ki kendimizi doğru ifade edersek, biz ne olduğumuzu ortaya ne zannediyorum dünya kardeşliği olacak Ama kimisi Müslüman, kimisi Hristiyan, kimisi Yahudi. Şimdi o durum var yani Allah'ın inayetiyle. Bunun sonra daha nasıl bir hala alacağını şimdi kestirmek mümkün değil yani. Evet, bir gün gelir, ya Müslümanlık buysa esas insanlık buymuş. Diyecekler belki. Ne kadar insan var. Yalvardı adam akademisyen geldiğinde bana, ne olur hocam dedi bak burada bir sürü insan gelmiş daha ve gelende burada asimile oldular. Elinde kaynadı Bu Amerika toplumu içinde yok oldular. Ne olur mevcudiyetimize konuyor yani. evet. Sizi bu İslam'ı karakterini ve tanıyan insanlar dünya için lüzumlu bir unsur olarak görürler. Oksijen. Evet. Sizin bunları dinlemeye ihtiyacınız yok inşallah. Şimdi bununla beraber imali ya Et diyor, geliyor geliyor bence ona takılıyorum diyor. Her şey iyiye, güzelle, doğruya doğru gidiyor yani. Ümit var onun. şu istikbal inkılabatı içinde. En yüksek ve gül sada İslam'ın olacaktır. Diyor en doğru sözü. Çalın sönsüz. Bize düşen istikamettir. Fes takim Evet, bunlar hep Allah'ın elinde şeyler, yani biz hangimiz o cazibeyi kutsiye aitiz ki böyle gören insanlar diyasını cuk diyemeyi kendilerini işin için atsınlar. Evet, belli, veriyor sürekli ama verdiğine göre siz de tedbirli davranın, verici olun.